Amin, amin. Estağfurullah, estağfurullah. El Azim, El Kerim, El Rahim, Ellezî la ilahe illahu, El Hayyel Kayyume ve etubu ileyk. Amentu billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun. Hep beraber buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme ya mukallibel kulub, sebbit kulubena ala dinike ve taatikel İslam. Allahümme ahyina alel İslam ve emitna alel iman ve ahşurna fi zümreti ehlil İslam. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve kina azaben nar. Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Azizu ya Gaffar ya Rabbel alemin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Şu anda huzurunda toplanıp el açan şu insanların her türlü sıkıntılarını bertaraf eyle ya Rabbi. Şu andan itibaren yapmış ve yapacak oldukları duaları kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, programın başından bu ana kadar okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i, Yasin-i Şerifleri, Sure-i Celileleri ve yapmış olduğumuz hatm-ı şerifleri evvela senin huzuru sırrı ahadiyetine takdim ediyoruz. Kabullerin en güzeliyle kabul eyle ya Rabbi. Badel kabul hasıl olan sevabı sevgili Peygamberimizin ruhu tayyibelerine tarafımızdan acizane fakat halisane olarak hediye ve hibe eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ruhu Resulullah'ı amin diyen şu kardeşlerimizden, hasreten şu anda kabirlerinde metfun bulunan tüm mevtalarımızdan hoşnut ve razı eyleyip şefaatini üzerlerimize sayaban eyle ya Rabbi. Dünya aleminde ziyaret etmeyi, kabir aleminde gül cemaliyle müşerref olmayı, ahiret aleminde de şefaatine nail olmayı hepimize nasip eyle ya Rabbi.
Vesaire enbiya-i izam ve rusul-i kiram aleyhimissalatu vesselam hazretinin da bir cümle ervahını hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ta mağripten meşrike kadar isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, değil bizlere böyle bir hatmi şerif, bir Yasin-i şerif, bir Fatiha-i Şerife dahi olsun okuyacak yok mudur diye garip garip bekleşen ve ağlaşan tüm ölülerimizin de ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hassaten ve bahusus buraya toplanmamıza vesile olan, şu anda parakende kabirlerinde metfun bulunan çoluk, çocuk, kadın, erkek, yaşlı, genç, ihtiyar, tüm Müslüman kardeşlerimizin de ruhlarını hediye ve hibe eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hepsinin kabirlerini Ravzatun min riyazil cinan, yani cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Hufretun min huferin niran, yani cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Hazreti Kur'an'ı kabirlerinde kendilerine enis ve arkadaş eyle ya Rabbi. Cennette kendileri için bir nur, cehennem ile aralarında bir sur eyle ya Rabbi. Bizler de bunlar gibi bir gün bu hal ile beraber hallendiğimiz zamanda bizim de arkamızdan Fatihalar, Yasinler, Hatm-ı Şerifler okuyacak, yapacak eş, dost, çevre ve arkadaşları bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Yine hasıl olan sevabı buraya uzaktan yakından teşrif eden, şu ana kadar gerek ekranları başında, gerekse şu anda hazirunun da bir cümle geçmişlerin ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, maddi ve manevi hastalarımıza, hastalıklarımıza şifa, dertlerimize devalar, ölmüşlerimize de gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Yine hasıl olan sevabı aziz vatanımızın müdafasında canlarını seve seve feda eden, daha dünyalarına doymadan, çoluk çocuklarına doymadan, ana baba, eş, dost, çevre arkadaşlarına doymadan aziz vatanımız için, dinimiz için, mukaddesatımız için, bayrağımız için canlarını seve seve fedai can yapan aziz şehitlerimizin de ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Kendi ruhu makamlarımıza da hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ümmeti Muhammed'i iki cihanda aziz eyle. Ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifa, dertli kullarına devalar ihsan eyle ya Rabbi. Ahirete göç etmiş olan kullarına da rahmeti azimenden rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda gerek ekranları başında, gerekse şu anda hazır bulunan tüm kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını bertaraf eyle. Her türlü problemlerini bertaraf eyle. Yapmış ve yapacak oldukları ibadetleri, duaları kabul eyle Allah'ım. Allah'ım Şu tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, bugün idrak ettiğimiz Arefe'yi, yarın idrak edeceğimiz bayramı ve şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayını ömrümüzün son arefesi, son Ramazan'ı, son bayramı eyleme ya Rabbi. Tekrarında nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, vermiş olduğun nimetlere zikreden, şükredenlerden eyle. Nankörlük ve küfür yapanlardan eyleme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, en şerefli mahlukat olarak yarattığın insanoğlu bizler. Bizlere günah işlemek yakışmıyor. Ama maalesef günah işliyoruz, hata yapıyoruz. Fakat sana affetmek çok güzel yakışıyor. Amin diyen şu kardeşlerimizi, hasreten şu andaki üzerinde bulunmuş olduğumuz mevtaları affeyle Allah'ım. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle Allah'ım. Günahlarını affeyle Allah'ım. Hatalarını bağışla Allah'ım. Sevgili Habibine komşu olanlardan eyle Allah'ım. Allah'ım bizler isyankar kullarız. Bizler hatakar kullarız. Fakat sen buyuruyorsun ki dua edin, duanızı kabul edeyim buyuruyorsun. İşte şu anda sana el açıp yalvarıyoruz. İçimizde daha amel defterinin günah sayfası açılmayan yavrular var. Amel defterinin sol tarafına hiç çizgi çizilmeyen günahsız masum insanlar var. Onların yüzü suyu hürmetine bizim de günahlarımızı affeyle. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri, aile fertlerimizi, çoluk çocuğumuzu, vatanımızı, milletimizi ve üzerinde yaşadığımız şu toprakları, bizlere ekmek teknesi olan şu toprakları, adeta bir tapu gibi mezarlıklarına defnetmiş olduğumuz ve bunlar kıyamete kadar burada kalacak olan bu insanları her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım gönlümüzden imanı eksik eyleme, kalbimizden Kur'an'ı eksik eyleme, minarelerimizden ezanı Muhammedi'yi susturma, gönderimizden bayrağımızı indirtme, birlik beraberliğimizi daim eyle, kardeşliğimizi daim eyle. Aramıza fitne fesat tohumu sokmak isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Allah'ım bizler sana karşı belki ibadetlerimizde hata yapıyoruz, günah işliyoruz ama bizim günahlarımız senin affının yanında dağda bir ot kadar kalmaz. O büyük affınla şu insanları affeyle Allah'ım. Şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında biz eminiz ki sen birçok insanı affediyorsun, birçok insanı bağışlıyorsun. Bizleri de affetmiş olduğun insanların içerisine dahil eyle Allah'ım. Allah'ım bir gün bizler de emri hak vaki olacak. Bu alemden göç edip gideceğiz. İşte şu insanlardan hiçbir tanesi yüz sene önce yoktu. Yüz sene sonra yine olmayacak. Fakat emri hak vaki olup huzuruna vardığımız zamanda Şu konuşan dillerimiz konuşmaz olacak. Gören gözlerimiz görmez olacak. Yürüyen ayaklarımız yürümez olacak. Allah'ım bizlere orada rahmetinle muamele eyle. Günahlarımızı yüzümüze vurma. Bizleri utandırma. Bizleri rezil ve rüsvay eyleme. Yapmış olduğumuz hatalardan dolayı bizleri mahcup eyleme Allah'ım. Bizleri kendine hakiki kul olanlardan eyle. Sevgili Habibin Hazreti Muhammed Mustafa'ya hakiki ümmet olanlardan eyle. Büyüklerimize, ecdadımıza da hakiki evlat olanlardan eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri Müslüman olarak dünyaya getirdin. Elhamdülillah Müslüman olarak yaşatıyorsun. Ruhlarımızı da Müslüman olarak teslim etmemizi hepimize nasip eyle Allah'ım. Allah'ım analarımızdan, babalarımızdan, geçmişlerimizden ahirete göç edenler varsa onların da makamını cennet eyle. Bizler yüzünden onları cezalandırma. Onlar yüzünden de bizleri cezalandırma Allah'ım. Bizler yüzünden çoluk çocuğumuzu, çoluk çocuğumuz yüzünden bizleri cezalandırma Allah'ım. Allah'ım ömrümüzün geriye kalan kısmını da razı olacak olduğum bir şekilde, hiç kimselere muhtaç olmadan, tut elimden dedirtmeden, bana bir yudum su ver dedirtmeden, razı olacak olduğum bir şekilde, sağlık ve sıhhat içerisinde, huzur içerisinde hepimize güzel bir hayat nasip eyle Allah'ım. Allah'ım son nefesimizde güzel kelime-i tayyibe ki buyurun hep beraber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu güzel kelime-i tayyibe ile beraber de ruhlarımızı teslim etmemizi hepimize nasip eyle Allah'ım. Şu cemaatimizin içerisinden hocam şöyle de dua yapsak, biz de amin desek diye içlerinden geçirmiş oldukları duaları da kabul eyle Allah'ım. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Gerek ekranları başında, gerekse şu anda hazırın bulunan tüm kardeşlerimizin dualarını, ibadetlerini kabul eyle. Kendilerine zorlukları kolay eyle Allah'ım. Bizleri iki cihanda aziz ve bahtiyar eyle Allah'ım. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Takabbel minna veşfi merza.